Dostlar, Yüzme Bilmeyen Kalmasın ismindeki projeye çocuklarımızı nasıl kaydettiriyoruz? Hemen spor bilgi sistemi yazıyoruz Google'a. İlk çıkan yere tıklıyoruz. Daha sonra gelen sayfada uygulamaya git diyoruz. Ve bizim ebeveyn olarak bizim sayfamız açılıyor. Şuradan profilimizin oraya geliyoruz. Sağ üst köşede velayet kullanıcısına geç. Burada çocuğumuzun tercihini yazıyoruz. Hemen şöyle yazalım. Yazdık. Geç tamamla diyoruz. Ve çocuğumuzun sayfasına geçtik şu an. Ve buradan başvurular kısmından, sol taraftaki başvurular kısmından Ulusal Spor Projeleri diyoruz. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi. Yeni başvuru. Şunları onaylıyoruz. Sonraki adım il seçiyoruz. Adana diyelim. Spor dalı yüzme, ilçe Ceyhan, proje Yüzme Bilmeyen Kalmasın. Yahu. Şuraya yazalım ya. Yüzme Bilmeyen Kalmasın. Kursları listele diyoruz. Evet, burada hangi saatlerde, hangi günlerde kafanıza hangisi yatıyorsa onu işaretliyorsunuz. Ve sonraki adıma geçiyorsunuz arkadaşlar. Sonraki adıma geçiyorsunuz. Ve sonraki adım deyip burada iletişim telefonunuzu yazıyorsunuz. Ve en son kısımda bunu yazdıktan sonra sonraki adım dedikten sonra kayıt ekranı geliyor ve kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kart ücreti alıyorsunuz. Kart ücreti yatırıyorsunuz IBAN'a. Bulunduğunuz yerdeki Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Onların verdiği IBAN'a 30 TL gönderiyorsunuz. O kart girişte çıkışta çocuğunuz onu kullanacak. Onu alıyorsunuz ve bu proje ücretsiz. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi ücretsiz. Herkese bu projeden faydalanmasını istiyoruz. Kalın sağlıcakla.